Turizm çeşitlendirmesinden sürekli bahsediyoruz. Turizmi biz sadece yaz döneminde yayla turizmi olarak algılamamamız, bunu sadece birkaç ayla sınırlamamamız lazım. Ve bunun için de alternatiflerden bir tanesi gastronomi turizmi. Geçtiğimiz Cuma günü Ayder'de bir spor turizmi ile ilgili bir organizasyonun lansmanını beraber yaptık Gençlik Spor Bakanımızla birlikte. Ondan önceki haftada kongre turizmi ile ilgili yine Ayder Forumu adı altında bir organizasyonun başlangıcını yaptık. Bunlar da ilkler ve başlangıçlar. Güzel bir organizasyon. Biz mutfağı çeşitli ve zengin bir yöreyiz. Biz bu mutfağımızı bir turizm aracı olarak kullanmamız lazım. Bu organizasyonun en büyük getirisi bu olacaktır. Havaalanının etkisiyle inşallah havaalanımızın katkısıyla da şehre sadece gastronomi faaliyeti için de gelecek kişiler olacaktır. Bu yönüyle bu kıymetli bir organizasyon.
Rize'nin kadim mutfak kültürü dünya gastronomi sahnesine tekrardan çıkıyor. Rize'nin zengin mutfak kültürü 11, 12, 13 Ekim 2024 tarihlerinde düzenlenecek 4. Rize Gastronomi Günleriyle gastronomi meraklılarıyla tekrardan buluşmuş olacak. Rize'nin Karadeniz ile Kaçkar Dağları arasındaki eşsiz coğrafyasında şekillenen mutfak kültürü bu yıl dördüncüsü düzenlenecek gastronomi günleri ile hayat bulacak inşallah. Rize'nin geleneksel tariflerinin ve yöresel lezzetlerinin keşfedileceği etkinlik ile bölgenin gastronomi hazinesini yerel ve uluslararası sahnede tanıtmayı bu gastronomi festivali ile amaçlamış oluyoruz. Rize'nin eşsiz ürünlerini ulusal ve uluslararası arenada daha fazla tanıtmak ve coğrafi işaretli çalışmalara da hız vermek istiyoruz bu vesileyle. Rize mutfağının birbirinden özel pek çok lezzeti tescillenmiş olacak, korumaya ve gelecek nesillere de aktarmaya çalışacağız bu festival sayesinde. Bu çalışmalar Rize'mizi gastronomi alanında da bir marka şehir yapacak inşallah. Rize mutfak kültürü Karadeniz'in bereketli yağmurları ve verimli topraklarıyla farklı kültürlerin harmanlanması sonucunda şekillenen bir gastronomi hazinesidir.